Merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Yeni bir video ile karşınızdayım. <chuckles>
Arkadaşlar Hexxit'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yanımda Takla King iki var. Abi kanalın adını değiştirmişsin yine. <laughs>
<laughs> Ben her gün kanal adı değiştiriyorum lan. Bugün Takla King iki yaptım kanka. Nasıl?
Abi, abi en son şeydi, Takla Craft'ı beğenmedim mi onu?
Kanka onu beğenmedim. Al bak attım oğlum sana. Tek tek alıyor oradan ya.
Oo o o o. Şimdi arkadaşlar biz iki bölüm çektik. Bize demişler ki abi siz hiçbir bok yapmadınız bu bölümlerde.
Doğru. Doğru demişler hocam.
Tamam, doğru dediniz. İlk iki bölüm boşa gitti arkadaşlar. Ama bak en azından evi bulduk. Bugün de şöyle temizinden bir tarla yapalım. Çünkü sürekli acıkıp duruyoruz. Ondan sonra da artık sizin istediğiniz gibi hardcore oynamaya başlayacağız artık. Tamam mı? Tamam.
Tamam tamam. Arkadaşlar Takla King ikiye abone olun. Şu an e, videonun başlığında var.
Aynen, videonun başlığından gidebilirsiniz. Yorum atmıyor Selim abi. Yorum atsa sabitleyecektim de.
Ya, ben parayı buldum, götüm kalktı.
Onda.
Yorum atmam.
Aynen, parayı buldu götü kalktı. Hangi para ama ortada para yok anasını satayım. <laughs>
Para yok. <chuckles> Arkadaşlar. <laughs> Bütün parayı <unintelligible>
Abi sende demir varsa atsana bana. üç, dört, beş tane demir atsana ya.
Cem beni dolandırdı arkadaşlar.
<laughs> Aynen.
Al. <chuckles> Al, bayağı var bende ya.
O o o o o güzel, hadi bakalım.
O, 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 o. Aa, burayı yapalım mı Can? Bak burası çok güzel ha.
Nereye, tarlayı mı?
Ha. <chuckles>
<laughs> Bu ne lan?
Ha.
Dur ya, ben bir tane kılıç yapayım. Garip garip şeyler görüyoruz bu arada sürekli de. Dikkatim çok dağılıyor Hexxit oynarken arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ya.
<clears throat> Dikkat et de onlar bize bir şey yapmasın Cem.
O o o sen kimsin ha? Sen bölümde gelmiştin bize ilk bölümde. Dur seni bir öldürelim. Bir şey de çıkmadı anasını satayım. Şimdi abi sen o zaman bize ağaç topla benim için.
A- ağaç topluyorum.
Benim için mi?
<chuckles> Yok, kendim için.
<laughs>
<laughs> Bayağı bu arada var. Ee, altmış dört stack falan.
Tamam abi, süpersin. Çok büyük başarı abi.
Süper.
<laughs> Çok iyi başarı abi.
Evet. E, kanka, insanlar başarıyı sever.
<laughs>
Sen bilmiyorsun bu işleri.
E, kadınlar başarıdan hoşlanır değil mi abi?
<chuckles> Aynen, insanlar başarıyı sever. E, şey Apollo diyecektim ya.
Ap- <laughs> Buradan Apollo'ya selamlar.
<chuckles> Ya buradan Apollo'ya selamlar. Ulan herkesle video çekince böyle oluyor. İsimleri karıştırıyorum ya.
Benim adım Cem abi, memnun oldum öncelikle.
Cem Ceminay. Cem Ceminay vardı. Dinler miydin Cem?
Cem Cemina'yı biliyorum. Bir de Bay J vardı, onu bilir misin abi sen?
Bay J hala yapıyor galiba.
Evet, hala yapıyor. Daha dün dinledim açıp. Hala eskisi gibi. Eski günler be falan.
Vay be. Aga be. Maka be.
<laughs> Hala ölmediniz mi ya?
Zaka be. Ha, sen hala ölmedin mi? Bana yayında hep o geliyor ya. Sen hala ölmedin mi?
<laughs> Bir gün öleceğim arkadaşlar ve bunu dediğinize pişman olacaksınız.
Evet.
Ve o gün çok yakındır.
<laughs> Evet. Sonra bir gün sonra unutacaklar.
<laughs> Aynen.
<chuckles> <chuckles> Şey yapacak.
Abi şimdi sen kova yapıp bize şey getirebilir misin ya bu arada? Ha.
Kanka sen ölürsen mesela sadece feed'de görünecek. Altta da TikTok'ta karı memesi. <chuckles>
<laughs>
on saniye kaydıracaklar seni.
Ba- Peki bir şey diyeceğim.
Ha tamam ölmüş falan.
Ben ölsem e, video çeker misin abi?
<chuckles> Sen ölsen video çeker miyim ya?
Böyle, e, evet Cem öldü arkadaşlar falan diye prim böyle reklamları basıp <laughs> video çeker.
Öldüğünle alakalı mı? Direkt yaparım. Direkt direkt. <chuckles> on saniyede bir reklam koyarım O yüzden ölme sen.
Bu, bu arada yap abi, yap yap, iznim var, yapabilirsin. Hiç problem değil ha.
Tamam kardeşim. <laughs> Ulan ya. Arkadaşlar şu, eee, Minecraft'ta arkada çalan müzik var ya Hexxit'ta.
Ha şey, intihar müziği değil mi?
Şu an. <chuckles> Bizi tribe soktu, bizi tribe soktu şu an.
<laughs> Ya gerçekten bu müziği kapatacağım.
<chuckles>
İkinci bölümde de aşırı rahatsız etmiş ya. Ne oluyor lan?
Aynen sonra ş şu Show T V'ye çıkıyoruz.
Abi ondan bir su- e, şu, aynen süpersin abisi.
Minecraft oynayan iki gerizekalı.
<laughs>
Öyle sunuyorlarmış.
Ya yani haksız da sayılmazlar <laughs> falan.
Doğru, doğru. <chuckles> Dur bakayım bir. Eee, şöyle şunu da aldım.
Dur bakalım. Şöyle bir atlayalım.
Layalım.
Oo.
<chuckles>
<laughs> Oha ya.
<chuckles> Bokunu çıkartmak.
Artık çirkinlik ya artık.
<chuckles> Çir çirkin ne vardı iş.
<laughs> Ya yılların muhabbeti yeter artık arkadaşlar. Artık komik değil, yapmayın bu muhabbeti.
Bana bana şey diyorlar, abi sen hâlâ ölmedin mi?
Ya ölmedin abi.
Önceden de ilk başladığımda da ya kaç yaşına gelmiş Minecraft oynuyor diyorlar.
Neyse ben bir şey demiyorum ya.
<chuckles>
Vallahi bir şey demiyorum. <laughs> Çok sinirlerim bozuk artık ya.
Allah. <chuckles> Lan bu ne ya?
iki üç dört.
İki bacaklı.
O nedir la?
Lan! Lan!
O civ, civ gibi olan şey mi?
Lan! Ha tamam.
Oy sen. Bu arada ben eşyaları eve bıraktım arkadaşlar.
Ö
Üstüm o yüzden boş.
Kanka öldürüyordu beni ya tipsiz yaratık.
Aman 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 aman. Abi bir tane de ça- çapa yapıp hemen şurayı bir çapalasana.
<unintelligible>
Aslan parçası.
Çapa. Aslan pa <laughs> Aslan parçası.
<laughs>
Hoppa. Şöyle.
Bütün tohumlar mohumlar hepsi sende. Bütün olay sende abi.
Tohum.
Abisi.
Tohum.
Şöyle şunlardan craftlayalım.
Eee Cem senle bisikletle Türkiye turu yapalım mı?
Hadi yapalım. Yapalım mı arkadaşlar? Yapalım mı?
Vallahi yaparım.
İzler misiniz?
Bak net.
Abone olur musunuz? Ne yaparsınız?
Bence abone olurlar ya. Yani olur musun?
Ya bir zahmet artık o kadar bisiklet sürdükten sonra <laughs> yani bir de.
<chuckles> Ya o zaman da şey gelmesin bana mesela ben vlog çektiğimde bana şöyle yorum geliyordu. Abi sen bırak Bu ne lan?
Oy eve eve gel, eve gel, eve gel, eve gel. Eve gel. Aman aman aman.
Abi sen bırak bu işleri git Minecraft'ını çek.
Ya Minecraft çekince de kaç yaşına geldin hala Minecraft çekiyorsun oluyor.
<laughs>
Arkadaşlar bizi bir salın lütfen. Ağlayacağım artık ya. <laughs>
Abi ne yapsak yaranamıyoruz ya.
Yaranamadım. <laughs>
Yaranamadım ya. <chuckles> Yaranamadım.
O geldi aklıma ya. Şimdi şunları.
Dur bakayım bir.
Aa, loot bag varmış. Şunu bir açalım. Hop. Golden Cactus ne lan?
Golden Cactus. <chuckles> Cactus.
Cactus. Cactus ne?
Az Suya düştüm. <chuckles> Cactus.
<laughs> Neyse aklıma bir şey geldi, söylemeyeceğim onu.
Kes <laughs> Ulan ya.
<laughs>
Hop, hop, hop.
Tamam.
Ya ne kadar hızlı çalışıyorum gördün mü Can?
Sen de...
Pro olmuşum ben ya.
Tap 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 tap. Çok doğru, çok doğru.
Çok doğru, çok doğru, çok doğru.
Vallahi bunun çitlerin rengine mengine hiç bakmıyorum arkadaşlar. Zaten ha, orası kalmış. Bir de slab yapalım şuraya.
Slab.
Slab. Slab mi yapsak? Slab yapalım.
Never Ending Nightmares.
<laughs> Bu arada şeyi de söyleyeyim. Takla King ikide de güzel bir Crazy Craft serimiz var. Orada da dinozorlar minozorlar var. Onu da izleyebilirsiniz.
Never Ending Nightmares iki. <laughs>
<laughs> Bitmeyen kabuslar.
Bir Aynen bitmeyen, bitmeyen kabuslar. Arkadaşlar Takla King ikiye abone olun ya. O kadar video atıyorum oraya.
Hadi hadi ya, bu başlıktan bu arada ben etiketliyorum. Oradan gidip abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Aynen. Abonman olun arkadaşlar.
Abonman olun. Şu oğlum hala ha.
Hop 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 hop.
Tamam, bu kadarı da yeter artık bize. Tohum var mı sende abisi?
Bence de ya. Abisi bende tohum var mı? Var abisi. Atayım sana.
Akıt akıt.
Bayağı bir toplamıştım.
At abisi.
Attım abisi.
<laughs> Üç tane mi var?
<chuckles> Ah!
Hayır yok.
Tamam.
Şöyle tamam, yemek olayı buradan halloldu. Bu seride kemik falan bulmak da kolay. Rahatız arkadaşlar. Sonra çalışmıyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz, boş boş konuştunuz olmasın.
<unintelligible> Ulan resmen e- evin üstüne çöktük be. Daha ne yapalım?
Vallahi bu arada şeyin alt katına da ineceğiz zindanın. Bende tohum kalmadı. Aa, şunları da bir ekelim ya. Bunlar ne acaba? Barley.
Evet, şöyle.
Barley.
Okay.
Tamam, güzel. Bir de torch.
Ba
Torchlayalım. Torch var mı kankoli?
Eee, Dorç var atayım. Ha, ya da ben yapayım dur.
Dur yap abisi.
Dorç.
Abisi.
Yap abi.
Aralıklı şey yap. Hiç öyle simetrik mimetrik yapma ya.
Canısı, yap canısı. <laughs> Yap canısı.
Canısı.
<chuckles> Gülüm.
Oo, cherry bomb.
Ha.
Oha, ne oldu lan? Lan cherry bomb'u yiyince patladım hakikaten.
Cherry bomba.
<coughs> Tamam mıdır tarla?
Okay. Oldu.
Süper.
Aynen.
Tamam, tarlayı yaptık.
Darlı oldu.
Şimdi biraz şu çevreye mevreye gidelim. Şu tarafa gidelim abi. Gelsene benimle sen.
Aynen. Hayatımızda ilk defa bu kadar hızlı bir yapı yaptık Cem ha.
Bu arada tebrik ederim abisi.
<laughs>
Şuraya nasıl waypoint ekliyoruz acaba ya? Şunu bir yorumlarda yaz.
Waypoint.
Aa, ekledim tamam. Name F. Save. Tamam.
Vay, vay, vay seni vay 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 vay.
Ya neredeydi? Bizim bir tane şey görmüştük.
Abi bu müzik, oğlum bu müzik psikolojimi bozuyor lan.
Kale görmüştük, hatırlıyor musun? Ya bu müzik beni de rahatsız etmeye başladı. Gel abi gel. Skeletron Prime.
Battlefield falan diyor lan.
Buna binebiliyor muyum?
Ona şey saddle, saddle lazım.
Battlefield mı? O!
Lan!
A!
Cibili ya.
Gördün mü? Lan ibiş. Heh.
İbiş. Gel gel. Şurada bir kale var. Şuraya bir bakmak istiyorum ya.
Aynen, aynen gidelim kanka. Yalnız o kale bayağı büyük ha.
Abi o kale var ya. <laughs> Neyse tamam.
<chuckles> O kale var ya o kale.
<laughs> Neyse.
Sana girsin. <chuckles>
<laughs> Artık şeyin dibi yani.
Evet.
YouTube'un dibindesiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
<chuckles> Aynen. Deep YouTube Web.
<laughs>
<laughs> Di Deep Deep Garbarius şey ne neyse o olmadı ya.
Ya boş boş ver abi, boş ver ya. Şey yapma sen çok. Çok düşünme abi, kafayı yersin.
Ya, şu esprileri uzattıkça çok boktan oluyor.
<laughs> Ya uzatmasan da boktan oluyor ya, boş ver sen.
<chuckles> <laughs> Değil mi?
<laughs> Oy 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 oy.
Doğru diyorsun. O!
Dur oğlum, bu cam niye kırılmıyor lan? Şurayı kırabiliyor musun abi pickaxe'le falan?
Yanlış şeyle vuruyorsun. Dur bakayım bir.
Dur, pickaxe yoksa hemen yapayım.
Kırılıyor. Yo, kırılmıyor.
Vallahi o bu.
Bak.
Demek ki buna kapıdan girmemiz lazımmış.
O kapıdan Abi.
Bu arada üstümde yine yemek yok. Ben şunları bir gömeyim.
Kanka gel gel çatıya çıktım.
Dur geliyorum abisi.
<chuckles> Gel abisi.
<laughs> Kapısı nerede? Ha, şuradan gireriz oraya.
<chuckles>
Ama blok, ha blok da var.
Gel gel.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Blogo.
Şöyle giriyorum ben içeri.
Tamam.
Bu arada yukarıda şey soru işaretleri çıktı.
Hadi.
Güçlü bir boss var demek ki.
Cem hayattan o kadar bıkmış ki kütük kütük şey harcıyor, blok harcıyor.
<laughs> Aynen aynen. Hiç umurumda bile olmadı.
<chuckles> Ya, direkt umrum dışı ya adam.
Direkt harcadım yani. Bak bunları da kıramıyoruz galiba. Aa bu ne lan? Lan oha!
Lan! Lan ne oluyor?
Oy oy yakıyor yakıyor.
O o o o o Aynen.
Senin senin kılıçla saldır ona.
Öldürdüm, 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 öldürdüm.
Bir tane daha var, bir tane daha var. İksir falan içiyor lan arada.
Lan!
Hah tamam.
İskelete döndü.
Güzel tamam. Bundan loot bag çıktı. Ne olur yemek çıksın.
Eee
Aa açamıyorum. Ha, açtım, sand çıktı.
Yemek atabilirim, var bende yemek.
Ee, atsan abi. Abisi.
Bayağı var ya.
Teşekkür ederim. Bu Chocobo katliamından kalma bir.
Aynen. <chuckles>
Abi şuraya gel. Şöyle gidelim. Gel gel. Nereden gittin sen?
Ben çıktım buradan, içeri giriş var.
Ha gel dur bekle o zaman geliyorum. Nereden var?
Gel gel. Şu sağdan gel.
Geldim geldim geldim.
<clears throat>
Hı.
<clears throat> <coughs>
<laughs> İyice pisleşiyorlar böyle değil mi? <laughs>
Ama videodan önceki hallerimiz bunlar.
E tabii canım.
<coughs>
Tap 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 tap.
Tabii çok doğru.
Burada bir şey yok abi.
O zaman
Biz öbür taraftan falan girsek başka bir giriş miriş bir şey var mı buraya?
gel gel. Ee, diğer şeyden ilerleyeceğiz. Gel bir.
Geliyorum abisi.
Bak bak. Bak şuraya bak.
Bak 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 baktım.
Gel abi.
Geldim abisi. <laughs>
<laughs> Gel.
Ya burada bir tane boss var bu arada abi.
Ya.
O boss'u bizim bulup şey yapmamız lazım. Öldürmemiz lazım.
Bozcraft.
<laughs>
<laughs>
Vay be.
Evet. Vay aga be maga be.
Aga be, eski günler be. Ben en alta doğru iniyorum ya.
Ben de geliyorum. Peşindeyim.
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 Bir yerden yaratık sesi geliyor da nereden geldiğini çözeyim. Oğlum burada da bir şey yok.
Yaratınk.
Biz bayağı keriz gibi kaldık burada. Bir dakika.
Biz keriz miyiz Cem?
Galiba.
Ses de geliyor ama.
Ya geliyor da yan taraflardan. Buralarda kırılmıyor ki anasını satayım.
Oo, ne biçim oyun yapmışlar ya.
Ya bozuk.
Sevmem ben böyle şey.
Bu, bu oyun bozuk abi. Yok. Biz en üste çıkacağız.
Bozulmuş abi arkadaşlar.
Oradan bir yerden başka bir giriş bulacağız. Buranın ana kapısı yok mu ya? Ah dur yemek yiyelim.
Ee,
Abi haritaya baksana bu arada. Hayvan gibi yaratık görünüyor ya.
evet. Aa kanka şuradan giriş var galiba lan. Gel gel. Ay, ay.
<laughs> Öldüm mü ya? Yapma.
Öldüm ya.
<laughs>
Öldüm, geliyorum ama yakınım.
Tamam gel gel, ben şuradan bir odun harcaya harcaya gidiyorum.
Odun.
Buradan nereye iniyor onu da bilmiyorum ama.
Ee,
Ha bak buradan, aynen ben buradan girecektim ya.
kanka, buldum.
Oy abi buraya gel, gözünü seveyim gel.
Buldun mu? Buldun mu?
Yok ölmedim. Buldum buldum, gel gel gel.
Tamam süper. Öldün diye sormadım ki. Buldun mu diye sordum.
Yok ben de buldum dedim, buldum.
Hazır.
Ha bilmiyorum ne dedim bilmiyorum, farkında değilim ha, boş ver.
<chuckles>
Şu an bak iksir miksir içiyor.
Lan ne oluyor?
Abi gel gel gözünü seveyim, koşarak gel. Ha biri gitti, hadi bakalım.
Geliyorum.
Sen gelene kadar. Gel bakayım.
Ee, o şey miydi?
Gel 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 gel. Oğlum.
Boss muydu o?
Boss değil ya, buradaki askerler bunlar.
Ha, okey.
Oğlum şu iksiri içmeyin lan. Ay yalnız hayvan gibi vuruyorlar ya.
Ne oluyor lan? Değişik değişik şeyler geliyor.
Abi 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 abi. Kılıcı al eline. Hah tamam bu gitti.
Abim, canım abim. Tamam.
Gel abi buradan.
Ha.
<clears throat>
Diyor ki, oha o ne lan?
Abi dur dur gitme, diplerine gitme. Arkada var. Ay, kaç kaç geri doğru geri doğru.
Aa, oha, ne?
Sparta taktiği gel.
This is Sparta. This is Sparta. This is Sparta.
O, abi hayvan gibi hayvan gibi vuruyorlar.
Isparta. Nasıl Sparta?
Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Nasıl?
Ölme, ölme. Yapma be, gözünü seveyim.
Öldüm ya.
Dur ben dur ben ben de ölmek üzereyim.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
üç üç kalp canım var.
Ölme sakın.
üç kalp canım var.
Ölme, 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 geliyorum.
Tamam, kaçıyorum. Kaçıyorum. Sıkıntı yok. Rahat rahat.
Ölme, geliyorum.
Oğlum bizde yok mu? Ulan ben bir kendime zırh falan yapsam şuradan çok güzel olacak. Hop hop hop.
Zırh.
Tamam tamam tamam. Şunu da giyelim. Şuradaki yaratıkları, bende zırh varmış zaten. Keriz gibi gittim aynısından yaptım yine ya. Abi büyücü büyücü var burada.
Bende zırh yok lan.
Gözünü seveyim.
Büyücü. Dur geliyorum Cem.
Ya çok hayvan hayvanımsı vuruyor ya.
Bu, bu sefer, bu sefer kurtaracağım.
Hayvanımsı vuruyor ya.
Kurtaracağım seni bu sefer Cem.
İnsan gibi vur ya. Seni map'ten izliyorum abi, işte geliyor gibi görünmüyorsun ama.
Yok yok vallahi koşa koşa geliyorum.
Teşekkür ederim abi.
Hatta game mode açtım öyle geliyor.
Aa, yukarıda bir şeyler oldu garip garip. Gel. Game mode aç öyle gel abi.
<laughs> Abi siz game mode mu açtınız?
Game mode açık ha. Bu arada eşyalar şey oluyor mu abi?
Game.
Kayboluyor mu?
Yok yok. Keep inventory trrrr var.
O zaman ra Allah'ım Allah'ım.
Ölme ölme ölme.
Allah'ım Allah'ım.
Geldim canım.
Yaratıklar maratıklar. Değişikti değişikti.
Geldim canım.
Hoş geldin abi. Oradan içeriden devam et.
Hoş. Geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ulan.
Kanka.
Abi zehirlendim ya.
Oy. Lan çok kötü vuruyor bu.
Allah kahretsin, öldüm be.
Lan çok kötü vuruyor. Aa zehirlendim.
Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Videonun burada sonuna geldik.
Lan ne demek beni burada mı bırakıyorsun?
Bu <laughs> evet, Selim abi tek bırakıyoruz.
Öleceğim. Öleceğim.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ölüyorum ya.